Arkadaşlar, G N D Garage'dan herkese merhabalar. Bugün iki bin on yedi model bir Passat B sekiz için uygulamış olduğumuz interface uygulamasından size biraz bahsedeceğiz. Şimdi genel olarak müşterilerimizin sorduğu sorular var. Musa Bey ile birlikte bunlara değineceğiz. Bunları sizin için açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ee, şimdi Musa Bey, arkadaşlar şunu soruyorlar. Bu interface uygulaması nasıl bir uygulamadır? Herhangi bir ekranda değişiklik yapıyor musunuz? Veya işte araçta herhangi bir kesme, biçme, delme oluyor mu? Bunları size soruyorlar. Nedir? Bir cevaplar mısınız bunları bizim için?
Şöyle söyleyelim, e, aracın öz- özellikle ekranındaki, yani dokunmatik ekranlı olan Volkswagen grupları cihazlarda öncelikle biz interface uygulaması yapabiliyoruz. Bunu öncelikle belirtmek gerekiyor. Bunun ayrıca e, torpido gözünde de e, bazı modellerde olmak zorunda değil ama torpido gözünde de C D Changer'ın olması gerekiyor. Bu modellerin desteklendiğini görebilmek adına. E, cihazın üzerinde herhangi bir şekilde, yani aracın orijinal multimedyasının üzerinde hiçbir şekilde değişiklik veya herhangi bir oynama, kesme, delme, biçme olmuyor. En büyük özelliği de aslında bu. Ee, herhangi bir kesme olmadığı için de cihazın ekran kalitesi, ekran dokunmatik hassasiyeti hiçbir şekilde zarar görmüyor veya herhangi bir şekilde olumsuz olarak etkilenmiyor. Ha, cihazda ne gibi özellikler kazandırıyoruz? Bunları da hani bahsetmek gerekirse cihazın orijinalinde e, navigasyon yok. Navigasyonlu sistem yükletirseniz de yıllık bir yıllık opsiyonlar halinde yükletiyorsunuz ve her yıl serviste yenilemek zorunda kalıyorsunuz.
Şimdi ben arkadaşlara nasıl geçiş yaptığımızı göstereyim. Ondan sonra yine konu üzerinden devam edelim.
Çok iyi olur.
Arkadaşlar, medyada buradan cihaz zaten orijinal bir A U X'tan beslendiği için öncelikle buradan A U X modunu seçiyoruz. A U X modunu seçtikten sonra arkadaşlar menü tuşuna basılı tutarak şu anda Android menüye geçmiş bulunmaktayız. Şimdi Musa Bey, Android menüde arkadaşlar ne gibi özellikler kazandı? Yani şu an bu araçtaki interface'in mantığı nedir?
Aslında şöyle, Android e, sistem demek, herkes telefonundan da bilir, Android telefon veya herhangi bir şekilde akıllı telefon kullanan arkadaşlar bilirler. Cihazın e, yani telefonlarımız internete bağlanabiliyor. Bluetooth'la e, rehber aktarma, telefon görüşmesi veya el dokunmadan konuşma vesaire yapabiliyoruz. Yani bu zaten e, multimedya sistem dediğimiz zaman aslında bunların hepsinin olması gerekiyor. Ha, Android sistemde olursa ayrıca cihazın uygulama tabanlı bir sistemle e, ekstra özellikler kazanabiliyor. Yani örneğin e, cihaz üzerindeki Google Play Store'dan istediğiniz gibi uygulama indirebilirsiniz. Yani Google Play Store'dan uygul-, indirdiğiniz uygulamaları aynı zamanda telefonunuzun internetini paylaşarak direkt cihaz üzerinden de kullanma imkanınız var. Yani Store'dan stabil olarak indirilen uygulama haricinde internet tabanlı çalışan uygulamalarda doğrudan cihazın üzerinde kullanabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir özellik. Örneğin YouTube'u telefonunuzun internetini paylaşarak yolda e, telefonunuzu ekrana yansıtmanıza bile ihtiyaç yok.
İnternetini paylaşıp direkt uygulama tabanlı olduğu için YouTube'u doğrudan üzerinde görebilirsiniz ve kullanabilirsiniz.
Musa Bey zaten e, Necvox'un üretmiş olduğu bir ürün. Necvox'un üretmiş olduğu bu üründe gayet açıklayıcı bir e, menü var. Yani buradan her şeye kısa yolda ulaşabiliyorsunuz. Normalde bu araçta zaten video izleme özelliği olmadığı için şu anda bir video izleme özelliği, bir navigasyon özelliği kattık. E, bu araç Highline olduğu için geri görüş kamerası var ama normalde bu araçların konfor modellerinde veya bazı Highline modellerinde yine kamera çıkamayabiliyor.
Mesela business paketler var. Yeni business paketlerde de çıkmıyor artık. Yani eski konfor paketler business paket olarak artık aktif oldu. Yani bunlar için de artık interface uygulayabiliyoruz.
Yani
Hani herhangi bir şekilde paket donanım artırmaya bile gerek yok diye düşünüyorum.
Yani aracımıza normalde olmasaydı geri görüş kamerası da eklemiş olacaktık. Ama bu araçta zaten geri görüş kamerası var. Bu zaten ciddi bir özellik. Onun haricinde de sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi navigasyonun olması yine çok büyük bir avantaj.
Na- navigasyon deyince hani navigasyonu internette internetsiz nasıl kullanabiliyorsunuz Ömer Bey?
İnternetsiz kullanabiliyorsunuz.
Yani bunu birazcık bize e, hani siz bu konuda daha bilgilisiniz. Hani bize nasıl anlatabilirsiniz?
Şimdi biz bütün müşterilerimiz için navigasyon ücretsiz, sınırsız ömür boyu güncelleme yapıyoruz. Mesela buradan hemen arkadaşlara gösterelim. Navigasyona tıkladık. Şu an bizim kullanmış olduğumuz navigasyon bizim internetsiz olarak kullandığımız navigasyon. Bu araca biz Android bir işletim sistemi kazandırdığımız için aynı zamanda yine arkadaşlar Google Maps'i, Yandex'i bunları da kullanabilir. Yani araçta birden fazla da e, navigasyon özelliği kullanmış olabilirler. Bu yani normalde sizin de söylemiş olduğunuz gibi bu aracın orijinal ekranına uygulanan navigasyonu senede bir kez o da serviste yaptırdığımız zaman sürekli ücreti tabi olarak yapılıyor. Müşterimiz bu bu navigasyon sayesinde hem şu anda ücretsiz ömür boyu güncelleme hakkına sahip oldu. Onun haricinde aynı zamanda e, kendi istediği zaman hani Google Maps'i, Yandex'i de kullanabilecek. Bu zaten çok çok e, güzel bir özellik bu araç için.
Kesin, kesinlikle. Bir de ayrıca aracın orijinal e, ayarlarını da aynı şekilde ekrandan kullanabiliyoruz değil mi?
Evet, zaten bu sistemde e, yapmış olduğumuz sistemde aracın orijinal menüsüne sadığız. Yani orijinal menüsünde kesinlikle herhangi bir değişim yok. Biz araca sadece orijinal ekran zaten e, ekran buna bu tabana destekli. Destekli olduğu için biz sadece bu ekrana özellik kazandırmış olduk. Yani orijinal menüden hiçbir şey kaybetmedik kesinlikle.
Yani normalde müzik ya da video dinlerken herhangi bir şey yolda hani hareket halindeyken dahi video izleyebilme veya müzik dinleyebilme yapıyoruz. Aynı zamanda hani normal şartlarda arabanın fabrikasyon olduğu zaman bildiğim kadarıyla video izleme özelliği maalesef yirmi kilometrenin üzerinde aktif olmuyor. Doğal olarak kapanıyor.
Evet, bir de öyle bir şey var. Bunda özellikle biz şu anda bir de H D ve Full H D formatta video izleyebiliyoruz ve takmış olduğumuz interface sayesinde de kesinlikle format ayırt etmiyor. Yani istediğimiz bir uygulamayı, istediğimiz bir videoyu direkt internet üzerinden indirerek Açabilir. Cihaz bunun desteğine sahip. Zaten burada görmüş olduğunuz gibi menünün direkt üzerinde aynı zamanda YouTube var. Cihazımızın veya şey, e, telefonumuzun kişisel erişim noktasını açarak veya onun haricinde ekstra bir W I N gibi bir aracı takarak, bir internet algılayıcısı takarak cihaza zaten internetle bağlayıp YouTube'u da kullanabilirsiniz. Ve e, kesinlikle orijinal sistemde olmadı, olduğu gibi e, hareket halindeyken e, video izlememe gibi bir olayımız olmaz. Her zaman istediğimiz takdirde video izleyebiliriz.
Peki ayarlarda yani bunu nasıl e, internete bağlıyoruz? Yani onu da kısa da bir gösterebilir misiniz?
Şimdi şöyle göstereyim size. Ayarlar kısmına giriyoruz. Pardon. Burada Android ayarları dediğimiz bir menü var. Android ayarlarına girdiğimiz zaman burada standart bir tablette olan ayarların hepsi Android ayarları menüsünde mevcut. Yani buradan mesela kablosuz ağ diyor. Şu anda kablosuz ağını herhangi müşterimizin bir telefonunda kişisel erişim açık olduğu zaman biz burada görebiliyoruz. Şu anda görüyorsunuz. Burada standart bir tablete bağlar gibi internete bağlıyoruz. İnternete bağladıktan sonra da yine aynı şekilde standart bir tableti kullanır gibi interneti kullanmaya devam ediyoruz. Onun haricinde tabii ki
Peki Bluetooth'u da aynı şekilde kullanmaya devam edebilecek miyiz yine?
Tabii ki bu Bluetooth'u da yine aynı şekilde aracın orijinal sisteminde olduğu gibi kullanmaya devam edebileceğiz. Onun haricinde burada tüm ayarlar menüsünden de yine işte cihaza e, ekstra olarak katmış olduğumuz birkaç tane daha ayarlar var. Bunları da yine bu menüden kullanabilecek müşterimiz.
Peki telefonumuzdaki müzikleri de hiçbir şekilde hani telefon ekrana dokunmadan e, cihaz üzerinden kullanabileceğiz. Aynı zamanda hani direksiyon kumandasını da aktif olarak kullanabiliyor muyuz bu durumda?
Tabii zaten biraz önce de size bahsetmiştim Musa Bey. Direksiyon kumandamız şu anda gördüğünüz gibi aktif olarak çalışıyor. Ha, aynı zamanda bu aracı bir de e, Alpine'ın S V sekiz yüz on beş serisi aktif bas uyguladık. Aktif basla zaten B sekizin kendine ait has çok güzel bir ses sistemi var.
Hı hı.
Alpine'ın uygulamış olduğumuz S V serisi sekiz yüz on beş serisi ürünüyle birlikte de araçta muhteşem bir ses kalitesi yakaladık. Yani bu araçlarda zaten biz genel olarak müşterilerimize çok böyle hani e, bir ses sistemi ihtiyaçları yok. Araç e, güzel bir ses sistemine sahip. Biz sadece biraz daha dolgunluk katmış olduk.
Tabii yani doygunlukla aslında araç içerisindeki hani ses ambiyansı da tamamlanmış oluyor bir nevi. Ee, bir de bu cihazlarda geri görüş kamera özelliğinin de hani olmasa da veya şu, bu araçta orijinal olarak var dediniz ama hani olmasa da nasıl görüneceğini en azından gösterelim mi arkadaşlara?
Şimdi bu araçta üç yüz altmış derece sistemi var. Yani diğer cihazlardan biraz daha farklı çalışıyor. Ha, şu da var. Biz aynı zamanda olmayan bir araca üç yüz altmış derece kamera sistemi ekleyebiliriz. Bu araçta orijinalinde var ve bu arabada ayrıyeten logo, amblem kamera dediğimiz kamera var. Aynı şekilde isterlerse müşterimiz biz amblem kamera da uygulayabiliriz bu araca. Bilginiz olsun. Bunlar da yine şu andaki sistemde aktif olduğu gibi çalışıyor veya bunların uygulamasını daha sonrasında da biz kendimiz gerçekleştirebiliriz. Tamamen istek doğrultusunda. Yani bir aracı konfort bir araca dahi üç yüz altmış derece kamera sistemi takabiliriz. Amblem kamera takabiliriz. Ee, orijinal sistemini de entegre edebiliriz logo amblem kamerayı. Bunu da yine müşterilerimizin bilgisine sunmak isterim.
Yine kesme, delme, biçme olmadan tabii.
Kesinlikle. Yani biz zaten sistem olarak uygulamış olduğumuz hiçbir sistemde Araçlara zarar vermeme. Yani politikamız bu şekilde gerçekleşiyor. Çünkü e, siz de biliyorsunuz ki Musa Bey, bu araçlar kıymetli arabalar. E, bunlara hani herhangi bir kesme, biçme, delme yapıp elektronik aksamına zarar vermememiz gerekiyor. E, yapılan tüm işlemlerde söylediğim kaideler geçerli.
Hı hı.
Kameradan tutun da interface, multimedya veya ses sistemlerinin hiçbirinde araçta herhangi bir müdahale yapmıyoruz kesinlikle.
Çok teşekkür çok, çok teşekkür ederim Ömer Bey. Peki son olarak e, izleyicilerimize, arkadaşlara ne söylemek istersiniz? Yani tecrübelerinizden dayanarak
Şimdi arkadaşlar uygulama, uygulama yaptırdığınız araçlarda ilk başta ön planda olmamız gereken şey araca uygulanan işlem. Yani bir işlem uygulanırken ne yani nasıl uygulanıyor? Araca ne kadar değer veriliyor? Veya işte atıyorum uyguladığımız sistemdeki işte cihazın markası nedir, özelliği nedir? Ee, veya işte servis garantisi ömrü nedir?
veya ömürü, ö- ömür olarak ne kadar?
Yani şimdi şöyle bir şey var. Zaten interface konusunda Necvox'tan daha ileride olan bir marka yok bu Musa Bey. Zaten bu fabrikasyon olunan, kullanılan bir ürün. Onun haricinde de bizim diğer cihazlarımız dahil olmak üzere söylüyorum size. Arkadaşlar aldığınız ürünlerin kalitesine dikkat edin. Çünkü ürünler kaliteli olmadığı sürece bir nevi bir beyaz eşya gibi düşünebilirsiniz. İki yıl sonrasında bu cihazın arıza vermeyeceğinin bir garantisi yoktur. Bu yani gerçekten iyi bir ürün değilse problem yaşarsınız. Bunlara dikkat edelim. E, aynı zamanda arkadaşlar G N D Garage olarak araçlarınıza otomatik bagaj sistemi uygulayabiliyoruz. Araçlarınızı kaplayabiliyoruz. Araç kaplama ziyadesinde yine bütün multimedya ve profesyonel anlamda ses ve görüntü sistemlerinin hepsini aracınıza uygulayabiliyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Mağazamızı ziyaret ederek yaptığımız işleri ve yapacağımız aracınız için uygulayabileceğimiz cihazları gerektiği takdirde tezgah üzerinde inceleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ee, bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. İleriki videolarda daha farklı cihazlarla sizinle birlikte olacağız. Teşekkür ederim.